Radyo programı gerçek sanıldı, tüm şehir kaçtı. Bir saniye, sadece bir radyo yayını bütün bir ülkeyi nasıl paniğe sürükleyebilir ki? Gelin, tarihin en inanılmaz medya olaylarından birine, 1938 yılına geri dönelim. O yıl Cadılar Bayramı arifesinde dahi yönetmen Orson Welles, H.G. Wells'in ünlü bilim kurgu romanı Dünyalar Savaşı'nı bir radyo tiyatrosu olarak uyarlamaya karar verdi. Ama bunu o kadar gerçekçi yaptı ki dinleyiciler bunun bir kurgu olduğunu anlamadı. Her şey normal bir müzik programı gibi başladı. Sonra aniden yayın kesildi ve bir spiker Mars'tan gelen garip cisimlerin New Jersey'ye düştüğünü duyurdu. Ardından sözde muhabirler olay yerinden canlı bağlantılar yaparak devasa metal makinelerin topraktan çıktığını ve ısı ışınlarıyla etrafı yakıp yıktığını anlatmaya başladılar. Bu haber bülteni formatı dinleyicileri bunun gerçek bir uzaylı istilası olduğuna tamamen inandırdı. Düşünsenize, evinizde radyo dinliyorsunuz ve birden uzaylıların ülkenizi işgal ettiğini duyuyorsunuz. Panik dalga dalga yayıldı. İnsanlar evlerini terk edip arabalarıyla yollara döküldü, sığınaklara saklanmaya çalıştı. Telefon hatları kilitlendi, polis merkezleri ve gazeteler çağrı yağmuruna tutuldu. Bazıları havluları ıslatıp yüzlerine sararak zehirli gazdan korunmaya çalışıyordu. Ülke çapında tam bir kaos hakimdi. İnsanlar dünyanın sonunun geldiğine inanmıştı. Elbette bunların hepsi bir kurguydu. Programın başında ve sonunda bunun bir tiyatro olduğu belirtilmişti ama paniğe kapılan birçok kişi bu anonsları duymamıştı. Ertesi gün gazeteler "Radyo tiyatrosu terör yarattı" manşetleriyle çıktı. Orson Welles böyle bir paniğe yol açtığı için özür dilemek zorunda kaldı ama bu olay medyanın insanlar üzerindeki inanılmaz gücünü ve bilginin ne kadar hızlı ve kontrolsüz yayılabileceğini gözler önüne serdi. Bugün bile Dünyalar Savaşı yayını, medya etiği ve kitle psikolojisi derslerinde okutulan efsanevi bir vaka olarak anılıyor. Bu inanılmaz hikayeyi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.